इस खातिर जमा हो रहे हैं।
Aa, Iron Man birinci filmi ilk çıktığı zaman beni o kadar büyülemişti ki. Yani ben bir Iron Man filminin geleceği günü bile düşünemiyordum ya. Küçükken böyle Spider-Man, X-Men falan gelmişti ama Iron Man'i göreceğimi hiç düşünmüyordum. Ki o dönemler biliyorsunuz bütün süper kahraman film hakları stüdyolar tarafından kapışılırken işte Sony Spider-Man'i kapmışken Fox, e, Daredevil'dı, X-Men'di, şuydu buydu, Fantastic Dörtlüydü götürüyorken birçok filmde başarısız olduktan sonra birçok aktör süper kahraman filmlerini es geçiyorken mesela Human Torch'u oynayan Chris Evans çok etkilenmişti bu durumdan. O dönemler Tobey Maguire Spider-Man kostümünü sonsuza dek bırakacaktı. X-Men filmleri X-Men üçten sonra istedikleri gibi gitmemeye başladı. Birazcık çuvallamalar olmaya başladı. Bu sırada sadece Batman Begins bunların arasından yükseliyordu. Ve Marvel dedi ki yani filmler çizgi romanlardan daha çok para getiriyor ve bu filmlerden, yani bizim karakterlerimizle diğer stüdyolar deli gibi para kazanıyor. Biz neden böyle bir şey yapmayalım? Neden kendi stüdyomuzu kurmayalım? Bu filmin açılışında Paramount Studios'un logosunu falan görüyoruz. Onlarla birlikte yaptıkları filmlerden bir tanesi. Henüz daha Disney'in altında değiller ve Iron Man'i ileriki Avengers planları için ilk tercih olarak seçiyorlar. Çizgi romanlarda Iron Man hiçbir zaman popüler olamamış karakterlerden bir tanesiydi. Ta ki bu filme kadar, bu filmden sonra popülerleşti. E, bunu da tabii ki Jon Favreau ve Robert Downey Junior'a borçlular. Iron Man'in esas potansiyelini gören Jon Favreau'ydu. E, Iron Man çizgi romanlarda da çok fazla bilinmeyen bir karakterdi. Yani çizgi roman okuyucuları tarafından tabii ki biliniyordu. Hardcore okuyucular tarafından, Marvel fanları tarafından. Ya da doksanlarda ben mesela çizgi filmiyle büyümüştüm. Çizgi filmini izliyordum. O I am Iron Man diye giren introsu olan bir çizgi film vardı. Hastasıydım ve oradaki kostüme bayılıyordum. Böyle sinirli, kaslı maslı bir Iron Man vardı. Hala doksanlardaki Iron Man Modular Armor benim en sevdiğim Iron Man'dir. O da benim onunla büyümüş olmamdan ötürü olabilir. Aşırı özelliği olduğu için falan değil ama çok karizma. Ve o dönemlerde çizgi filmin o ikinci sezonu böyle arkada rock'n'roll müziklerle falan çok karizma bir çizgi filmdi. Neyse, bu film gelmeden önce bir de animasyonu çıkmıştı. Invincible Iron Man diye hafif üç D efektlere falan sahipti. Ee, Iron Man'i çekmeye karar veriyor. Stüdyo Iron Man Jon Favreau'ya güveniyorlar. Hatta birçok bu ileriki filmlere olan göndermeleri, işte War Machine ya da Agents of S H I E L D göndermeleri, Phil Coulson'u koymaları, Nick Fury'nin gelmesi falan.
Filmlerin, filmin çekim esnasında yapılıyor. Çünkü ilk başta bu kadar güvenmiyorlar ama film ilerledikçe, prodüksiyon ilerledikçe ve bunu gördükçe insanların inancı daha çok artıyor Jon Favreau'ya ve Iron Man filmine. Özellikle Robert Downey Junior'ın da oyunculuğunu gördükten sonra ve filmin çekimlerinde bu tarz ileriye dönük, e, cameo'ları da, easter egg'leri de ekliyorlar. Iron Man bence bugüne bugün Marvel Studios'un, yani M C U içerisindeki en iyi filmlerden bir tanesi. Çok da üstüne çıkılmış <laughs> değil. Kendi içerisinde bile üstüne çıkamamış bu seride. Çünkü Iron Man filmi tonunu çok iyi bilen bir film. Ne zaman ciddi olması gerektiğini, ne zaman şaka yapılması gerektiğini, yani Marvel'ın daha sonradan çok bu konularda zorlandığını görüyoruz. Bu dengeyi tutturamadığını falan görüyoruz. Ama Iron Man le-, resmen blueprint'i gibi. Yani Iron Man'i baz alsalar bütün filmlerdeki en başlarda alıyorlardı. Hatta biraz fazla baz alıyorlardı. Çünkü çoğu film Iron Man'le birebirdi. Burada nasıl Iron Monger'la kapışıyorsa atıyorum Black Panther başka bir Black Panther'la kapışıyordu. Ee, herkes böyle kendisinin aynısının kötü <laughs> versiyonuyla kapışıyordu filan. O da ayrı bir, e, kötü bir durumdu. Ama yine de ilk filmler kadar, yani daha sonradan gelen mesela Thor filmleri falan filan o dengeyi çok kötü bozdular. Ve birçok unsuru ne yazık ki birçok hikayeyi, birçok karakteri harcadılar bu konumda. Ama Marvel'ın çok iyi yaptığı şey işte dizi gibi takip ettirebildiği için en azından belli bir noktaya kadar, Endgame'e kadar arada kötü filmler ya da harcanabilir filmler de çıksa insanlar es geçebiliyordu ya da hoş görebiliyordu. Çünkü belli bir hikayeye hepsi hizmet ediyordu. Tabii Endgame'den sonra bu durumun çok fena çuvalladığını gördük. Iron Man bunlardan biri değil. Ayrıca bu Iron Man filmindeki müzikler de benim favorim. Daha sonrasında bu müzikleri terk ediyorlar. Farklı bir Brian Tyler geliyor. Farklı müzikler yapıyorlar falan ama A C D C ilk iki filmde A C D C ile birlikte Iron Man'in o daha rock and roll tarzı tema müziği falan çok daha güzel oturmuş bence, yakışmış. Robert Downey Junior'dan önce Tom Cruise'u seçiyorlar. Prodüksiyona kadar da, başlayana kadar da Tom Cruise ilk seçimleri oluyor Iron Man rolü için o dönemler. Ama Tom Cruise kabul etmiyor. Sonra Robert Downey Junior'a veriyorlar bu rolü ki çok büyük bir risk alıyorlar. Ama adamın seçmeleri o kadar iyi geçiyor ki <laughs> Jon Favreau başkasını düşünmüyor. Robert Downey Junior e, resmen Robert Downey Junior'ı bugün en çok kazanan aktörlerden biri olduysa bunu Iron Man'e borçlu. Hatta kurtuluşunu bile Iron Man'e borçlu. Çünkü Robert Downey Junior bu filmden önce, e, hapiste yatıyor, uyuşturucu ve içkiden dolayı ve farklı sebepler de var, e, bunun içerisinde. Çok kötü bir geçmişe sahip. Hollywood tarafından resmen terk ediliyor. Kiss Kiss Bang Bang ve Zodiac gibi çok iyi filmlere imza atmış olsa da, e, o içki, kumar, ıvır zıvır olaylarından dolayı kendini felak ediyor. Ama Iron Man onun kurtuluşu oluyor.
İlginçtir ki Iron Man'in konusu da buna benzer bir şey. Yani Tony Stark bayağı playboy, işte içkici, silah tüccarı bir adam, böyle hiçbir şey umursamayan, sadece kendini düşünen, bencil falan bir adamken kendi silahlarıyla vurulduktan sonra ve kendi silahlarının masum insanları öldürdüğünü gördükten sonra komple değişiyor ve silahlarını artık satmaktansa ya da başkalarına kullandırtmaktansa iyilik için kullanmayı tercih ediyor. Nasıl Robert Downey Junior'ın karakteri bu dönemden sonra değişiyorsa ve Hollywood'un en çok kazanan aktörlerinden biri haline geliyorsa, kendini düzeltiyorsa Iron Man filminde de Tony Stark aynısını yapıyor. Bu da <laughs> bu filmin efsane olma sebeplerinden bir tanesidir. Çünkü Robert Downey Junior'ı öyle bir izliyoruz ki rolde, yani diğer oyuncuların gözlerinden bile algılayabilirsiniz. Adam role öyle bir veriyor ki kendisini, resmen yaşıyor Iron Man'i. O yüzden Robert Downey Junior'ın üstüne Tony Stark oynayabilecek bir adam daha gelir mi bilmiyorum. Ya illaki gelir tabii, bir, bir noktadan sonra hepsi reboot yiyecek. E, tekrardan farklı hikayeleri canlandıracaklar falan filan. Sonuçta benim gözümde hiçbir aktör bu karakterlerden, yani hiçbir aktörü bu karakterlerle ölümüne birleştirmememiz gerekiyor. Çünkü günün sonunda aktörlerden daha fazla yaşayacak bu karakterler ve karakterlerin görmediğimiz hikayelerini, bir aktörde görmediğimiz hikayesini başka bir aktörde görmemiz gerekecek. İsteyeceğiz yani bir noktada. Ee, ama Robert Downey Junior her zaman Iron Man olarak kalbimizde kalacak. Bu filmin giriş gelişme sonuç gidişatı inanılmaz iyi. Çok hoşuma gidiyor. Mükemmel yapılmış bu konuda. Yani daha ilk yarım saatte size Tony Stark'la ya da çevresindeki insanlarla ilgili babasından işte tutun zenginliğine, zekasına, yaptığı işe, nasıl bir karaktere sahip olduğuna, çevresindekilere nasıl davrandığına varana kadar o kadar çok bilgi veriyor ki yani ilk yarım saatte ve bunu o kadar güzel şekilde yapıyor ki bu filmin phasing'i mükemmel. Yani akıyor film ve size ihtiyacınız olan bilgiyi hiç zorlanmadan çok güzel şekilde veriyor. O yüzden bu filmin bu yanını çok seviyorum. Ayrıca film gerçek lokasyonlarda geçiyor. Şimdiki gibi böyle çok fazla green screen, yeşil ekran ıvır zıvır kullanmıyorlar. Tam bir C G I festivali gibi gözükmüyor. Hatta Iron Man'in C G I'ları, Iron Man birin C G I'ları e, şimdiki Iron Man'lerden niyeyse daha güzel gözüküyor. O zamanlar daha bir özenme var. E, daha bir işte daha ilk film olduğu için insanlara bunu inandırma çabası var. Iron Man'in ben bu ilk zırhlarını son nanoteknoloji zırhlarından daha çok seviyorum. Böyle ağır ağır yürürken ses çıkarıyor falan filan. Muhteşem güzel sahneleri var burada zırhların falan.
E, Tony Stark ilk, e, Tony Stark ilk mağaradan kaçarken o ilk zırhını girdiğinde, Mark bir zırhını giydiğinde ben uçmuştum ya. Acayip hoşuma gitmişti o sahneler. Mağaradan kaçış sahneleri vesaire. Mağarada o zırhı yapışı, zırhın ilk çıkışı my turn deyip böyle bütün silahları patlatması falan filan. Daha sonradan Mark ikiyi giydiğinde biz arkadaşla biz buna iki bin sekizde arkadaşla gittik. E, Nautilus'ta gitmiştik. Çok iyi hatırlıyorum. Kadıköy'deki o Mark ikiyi giydiği ilk sahnede o müzik, zırhın yavaş yavaş kapanması, gümüş böyle parlak bir zırh ki o zırhı gerçekten yapmışlar bu arada. Hem C G I ile hem gerçek zırhı da yapmışlar. Filmde ikisinin karışımını kullanıyorlar. Ee, burada pratik efektli zırhlar da var çoğu sahnede. Zaten belli ediyor kendini. Havalara uçmuştum ya. Hayatımda izlediğim en karizma sahnelerden biriydi. O Mark ikiyi giydiği zaman ilk uçtuğu vakit falan. Süper akıllıca, müthiş gözüken bir sahneydi. Ve Iron Man'in zırhının tasarımı çizgi romandan filme inanılmaz iyi aktarılmıştı. Çok karizma duruyordu. Böyle yine böyle ruhsuz ve sinirli bakan bir maskesi falan filan. Çok iyi duruyordu. Tony Stark'ın da kaçırıldıktan sonra ve daha sonra o teröristleri yok etmeye gittikten sonraki ruh halinin değişimini falan çok iyi anlıyorsunuz filmde. O böyle elindeki vidayı sıkarken teröristlerin masumları öldürdüğünü izlemesi, onlara o istedikleri silahı yapmadığı halde e, o silahı aldığını görmesi falan. Yani teröristlere aslında Obadiah Stane'in e, bu silahları sattığını falan öğreniyor. Amerika teröristleri fonluyormuş. Amerika olmasaymış terörist olmayacakmış. Teröristlerle kapışan bütün ülkeler için geçerli. Yani aslında bu film biraz da gerçekleri de size söylüyor. Yani ister anlayın ister anlamayın, orası size kalmış tabii ki ama ne yazık ki böyle. Zaten bu adamlar biliyorsunuz sembolizmi çok severler. Her filme yapmak istedikleri, yapacakları şeyleri koyarlar, gösterirler. Film olmaz başka bir şey olur. Bir şekilde size gerçekleri söylerler. Söyledikten sonra yapmaya devam ederler. Ya bu demek değil ki bak biz size burada mesaj veriyoruz, anlayın da karşı çıkın anlamında değil. Tamamen <laughs> sembolik bir şey bu. E, beni anlayan anlamıştır diye düşünüyorum. E, tuhaf tabii, bunu film olarak izliyoruz ama bir yandan beynimizde de şey gerçeği de var ya, bunlar gerçek abi de diyebiliyoruz ya ama hiçbir şey elimizden gelmiyor. O da kötü bir şey tabii. Keşke bir Iron Man'imiz olsaydı ama yok işte.
Tony Stark was able to build this in a cave with a box of scraps.
Obadiah Stane karakteri de Jeff Bridges oynuyor ve müthiş bir cast. Yani adamın e, şeye hastayım. Dude rolünden zaten Jeff Bridges'e hastayım. Müthiş iş çıkarıyor. Ses tonuyla, e, tipiyle, her şeyle, cüssesiyle. Bu filmde de Iron Monger ve Obadiah Stane rolüne çok yakışmış.
Ayrıca keşke bu filmde Obadiah Stane'den sonsuza kadar kurtulmasalardı. Çok ciddi ve iyi bir villain olarak devam edebilirdi hayatına. Bu teknolojiyi kullanan, belki başka villainlarla zekasını birleştiren falan bir adam olarak devam edebilirdi. Çok güzel kullanabilirlerdi ama zaten o kadar fazla Iron Man filmi görmedik. Ama ben villain olarak e, seviyorum kendisini. Iron Man'in ilk filmine de bence çok yakışmış. Yani Iron Monger tercih etmeleri güzel olmuş. Direkt ilk filmden Mandarin falan koysalardı e, çok e, nasıl diyeyim, bir anda fantastiğe kaçsalardı çok cıvıtabilirdi. E, Iron Monger'la başlamaları çok iyi olmuş. Ha, sonra Mandarin koydular mı adam akıllı? Koymadılar. O da ayrı bir konu. Ama burada e, onu kaçıran teröristlerin Ten Ring adlı e, üye, ekibin üyeleri olduğunu, cult'ın üyeleri olduğunu filan söylüyorlar. Bunların hepsi daha sonralara gönderme. E, War Machine oynayan abimiz ne yazık ki bir sonraki filmlerde olmuyor. Onun daha sonra röportajlarını izlemiştim. Kendisi işte Robert Downey Junior'ın o dönemler çalışılması zor biri olduğunu filan söylemişti. Bunu söyleyen de tek kişi. O yüzden inanır mısınız, inanmaz mısınız bilmiyorum ama fazlasını istediyse ya da böyle açgözlülük ettiyse bir şekilde aptallık etmiş. E, millet M C U, Marvel veya D C filmlerinde oynamak için can atarken bu adamın Iron Man'de War Machine gibi bir rolden kendini soyutlaması bayağı salakça bir davranış. Hatta burada Next Time Baby dediği sahnede coşmuştuk biz. O dönemler bu göndermeler çok, acaba aa, bir sonraki filmde War Machine gelecek Allah falan böyle her göndermenin çok büyük önemi vardı. Özellikle filmin sonunda o Nick Fury'nin çıkışı, işte Avengers hakkında seninle konuşmak istiyorum falan demesi filan çıldırtmıştı milleti. Çünkü o dönemler yok abi böyle bir şey. Hani böyle bütün kahramanlar birleşecek, hepsini tek filmde göreceğiz. Filminde göndermeler var. Acaba bir sonrakinde ne olacak? Gerçekten yapabilecekler mi? Yapamayacaklar mı gibi düşüncelere sevk ediyordu insanı. Şu an tabii bunların en babalarını gördüğümüz için biraz izleyici de şımardı. Hiçbir şey beğenmez hale geldi maalesef. E, şu an hiçbir e, gönderme bir şey ifade etmiyor ya da eskisi kadar ne yazık ki bu dönemler kadar en azından heyecanlandırmıyor. O Thor'un çekicini gördüğümüz, Kaptan Amerika'nın kalkanını gördüğümüz sahnelerde falan uçtuğumuzu ben hatırlıyorum. O dönemler çok güzeldi bu filmlerin böyle gönderme yapıp daha sonra o gönderme yaptığı şeyleri bir sonraki filmde koyması filan. Bir de Agent Coulson'u görüyoruz. Yani izlerken böyle bir şey oldum. Hani o dönemler Agent Coulson diye bir karakter vardı. Agents of S H I E L D diye dizisi vardı. Avengers'a kadar çıkmıştı falan böyle. O, o karakter de çok önemli bir karakterdi. Daha sonrasında kalmadı tabii ki. Ama herkes de böyle sonuna kadar duracak diye bir şey yok tabii ki bu hikayelerde. Yine de tekrar açıp izlediğimde hoşuma gidiyor. O Next Time Baby sahnesi ne kadar gaz olsa da aktör için bir tuhaf hissediyorsunuz şimdi izlediğiniz zaman. Çünkü adam için Next Time Baby diye bir şey olmuyor. Yani bir sonraki sahne, bir sonraki filmde o zırhı giyemiyor ve tuhaf bir sahne olarak kalıyor. E, Tony Stark Mark üçü yaptıktan sonraki sahneler muhteşem. Yani o belki de Marvel evreninin şimdiye kadar yaptığı en sevdiğim sahnelerden bir tanesi. O köye iniyor ve masum insanları kurtarıyor ya. Orada bam diye böyle superhero landing'le iniyor. Müzik kesiliyor.
Sadece zırhının çıkarttığı sesleri duyuyorsunuz. Adamın bir tanesine yumruk atıyor, uçuyor. Diğerine işte, e, ışın atıyor falan filan. Sonra birkaç tane teröristi aynı anda böyle yok ettiğini falan görüyorsunuz. Bir tane çocuğu babasına kavuşturuyor, kurtarıyor falan. Buradaki zırhtan çıkan sesi falan da çok iyi. Daha sonradan bu ses, e, ne yazık ki bir tık daha Robert Downey Junior'ın gerçek sesine kayıyor. Mekanikleşme daha azalıyor. Onu tutsak tutan teröristlerden bir tanesini böyle duvardan elini çıkartıp herifi o insanların önüne atıp "He's all yours" dediği, işte alın ne haliniz varsa görün bununla dediği sahne. Onu böyle onlara bırakması bile çok cool orada.
He's all yours.
Oradaki sesi, o mekanik sesi inanılmaz karizma. Sonra işte uçaklar geliyor, uçaklardan kaçmaya çalışıyor falan filan. O sahneler filan bir de dönemine göre inanılmaz epikti ya. Çok karizmaydı. Burada Ark reaktörünün kendisini kurtardığını görüyoruz. Bir nevi ilk başlarda zırh Tony Stark'ı kurtaran şeydi. Zırhsız Tony Stark, Tony Stark yani Iron Man olmuyordu. İkisi bir bütündü. Daha sonradan kendini tamir ediyordu tabii ki. Yani ondan kurtuluyordu. Hep de mantıklı yani. Bu kadar zeki ve teknolojiye sahip bir adamın onu bir noktadan sonra çıkartması gerekiyordu göğsündeki arkı. Filmin en baba karakteri bence Yinsen bu arada. İnanılmaz bir mentor oluyor e, Tony Stark'a o kaldığı mağarada. Adamın çok güzel lafları var. İşte ailen var mı diyor. Yok diyor. O zaman sen hem her şeye olan hem de hiçbir şey olmayan bir adamsın Stark falan diyor. Ayrıca e, sakın diyor bu zekanı ve işte yeteneklerini boşa harcama. İşte görüyorsun burada bak ne yaptıklarını falan. E, insanlara yardım et falan diyor. Tony Stark zaten orada travmatik travma yaşıyor çünkü ilk defa hani silah satıyor, eğleniyor, coşuyor, gidiyor ama daha önce böyle savaş mavaş görmüş bir adam değil. O yüzden böyle işte bombaların arasında kalınca, masum insanların öldürüldüğünü görünce falan bayağı travmatik oluyor onun için onlar. E, Yinsen'ı da zaten çok seviyor. Yinsen işte ben buradan çıkınca ailemi falan göreceğim diyor ama sonra da öğreniyoruz ki ailesi aslında ölmüş. Adamın planı da öldükten sonra görmekmiş. Tony Stark'a yardımcı oluyor. Tony Stark'ı gaza getiriş biçimi falan da çok mantıklı, çok güzel. Senin için çok önemli bir hafta bu değil mi? Ee, falan diyor böyle Tony Stark'a ve Tony Stark bir anda gaza gelip kafasında Mark bir <laughs> şeylerini kurmaya başlıyor. Mark birin ilk yaptığı zamanlarda aynı o çizgi filmin introsundaki gibi o demire vurduğu sahne falan çok güzel. Bayılıyorum oraya böyle. Dın dın diye böyle demir sesi çıkıyor. Robert Downey Junior'ı burada daha fit ve kaslı görüyoruz. Genç zaten. O sahne inanılmaz güzel gözüküyor. Tam tam böyle e, posterini al koy as yani öyle bir sahne Tony Stark sahnesi. İlk Mark üçü giydiği sahne Tony Stark'ın hala böyle tüylerimi diken diken ediyor. O tankla tank bunu indiriyor ya havada köye gittiği zaman düşüyor böyle. Sonra o çukurdan çıkıyor böyle yine o mekanik seslerle tanka küçücük bir füze atıyor, arkasını dönüp yürüyor falan.
İnanılmaz cool, inanılmaz karizma sahneler var. Iron Man'in en karizma gözüktüğü filmlerden bir tanesi. Marvel'ın, M C U'nun bence hala en iyi ilk beşte yani filmlerinden bir tanesi. En karizma, en düzgün çekilmiş filmlerinden bir tanesi Iron Man'in ilk filmi. O yüzden çizgi roman filmleri içerisinde efsaneler arasındadır. Bir de hiç tutulmayan ve hani kimsenin favorisi olmayan bir karakteri alıp da tek bir filmle herkesin favorisi haline getirmek inanılmaz bir başarı. Olmayacak bir şey değil. Bunu stüdyolara, insanlara kanıtlayan yegane filmlerden bir tanesi. Müthiş başarılı bir film. E, oyuncular, e, C G I'ler hala birçok, e, filmden çok daha güzel gözüküyor C G I'ları. O, o dönemlerin C G I'ları zaten öyle de. Hani Transformers'ları falan da bunun içine katarsak. Filmin sonunda da konferans verip hani bir bahane uyduracakken I'm Iron Man demesi ve filmin öyle bitmesi, yıllar yıllar sonra ki Endgame'de de, Endgame'de de o şekilde veda etmemiz inanılmaz epik bir olay. Bu filmde bir türlü kız arkadaşı Gwen Petrow'un canlandırdığı Pepper Potts karakterini ben sevemiyorum. Bir de sürekli Tony Stark konuşurken aynı anda konuşuyorlar falan ya, bu filmde de bütün filmlerde falan <laughs> gıcık oluyorum niyeyse bilmiyorum. Çok ısınabildiğim karakterlerden bir tanesi olmadı hiçbir zaman. Belki benle ilgilidir. Ee, hani tamam rolünü güzel oynuyor olabilir falan filan ama böyle bir, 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 bir tuhaf geliyor abi. Böyle bir elektrik alamazsınız ya. Niyeyse bir olmamışlık oluyor bende Pepper Potts karakterine karşı. Onun dışındaki bütün oyuncular her şey çok iyi. Yani War Machine oynayan abimiz bile bu filmde gayet iyi oynamış yani. Bir sonraki filmde görmesek bile bu filmdeki görevini çok iyi bir şekilde yerine getirmiş. Evet ya, Iron Man'le ilgili söylenecek çok şey var. Ee, müthiş bir film zaten. Hani bunu kimsenin katılmayacağını düşünmüyorum. Müthiş bir başlangıç filmi M C U içinde. Zaten öyle de oldu. Peki sizin düşünceleriniz ne? Onları yorum olarak aşağı bekliyorum. Iron Man'le ilgili anılarınız ne? Ee, onları da yorum olarak bekliyorum. Bir de artık M C U filmlerine girmiş bulunmaktayız. Endgame'e, hatta yani Fantastic Dörtlü'ye kadar diyeyim, bütün hepsini, e, tek tek inceleyeceğim. Zaten eski filmlerin X-Men'ler, Fantastic Dörtler, Tobey'li Spider-Man'ler, Andrew'lar, Ghost Rider'lar, şunlar bunlar hepsini inceledim, kanalda mevcut. Arada tabii ki Blade'lere falan da gireceğiz, tekrar geçmişe döneceğiz. Hulk filmleri falan. Ama şimdi M C U'dan devam ediyoruz. Bütün M C U filmlerinin incelemelerini, yorumlamalarını ne demek istiyorsunuz artık benim bu videolarıma kaçırmamak için abone olmayı, destek olmak için de paylaşmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.